Müslümanların bir halifeye ihtiyacı var. Peki bu nasıl bir yöntemle çalıştığımız zaman bu olacak? Şimdi bir konuyla ilgili İslami bir konudan konuşuyorsak eğer, mutlaka o konunun delilinin de İslam'dan olması gerekir. Yani ben örnek veriyorum. Mesela şöyle bir soru sormam lazım burada. Peygamber geldi bana namaz kılmayı öğretti. Peygamber geldi bana tuvalet adabını öğretti. Yeryüzünde İslam'ı nasıl hakim kılacağımın adabını öğretmedi mi aleyhissalatü? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz böyle bir şey. Yani bir peygamber bana hediye alma adabını bile öğretecek. Sen şimdi benimle konuşurken ben sana dönüyorum. Bana bunu bile peygamber öğretmiş yani. Biri sana hitap ettiğinde bütün bedeninle ona dönersin demiş. Bunu bana öğretip yeryüzünün en büyük gayelerinden bir tanesi olan Allah'ın şeriatının yeryüzüne hakim olması, Müslümanların bir hilafetinin olması, bunu bana öğretmemesi mümkün mü peygamberimizin? Mümkün değil. Ne yaptı Peygamber aleyhissalatü vesselam? Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir sistemi var bu konuyla ilgili. Gözetmiş olduğu adımlar var. Bunu niçin konuşuyoruz? Şurası doğru anlaşılsın isterim. İslami bir toplum var. Düşman geldi bu toplumu yıktı. Buna karşı mücadele. Bunu konuşmuyoruz şu anda. Sıfırdan, yani şurada oturduk 5 tane Müslüman. Dedi ki biz burada İslami bir hayat kuracağız. Tekrardan Allah Resulü'nün yönetimine kavuşacağız dedik. Sıfırdan adım atacağız. Onu anlatıyorum şu anda. Bir, Peygamber aleyhissalatü vesselam insanlara İslam davetini götürdü. Birinci adım. Topluma İslam davetini götürdü. Bu davete icabet edenleri aleyhissalatü vesselam aldı ve bunlardan siyasi İslami bir toplum oluşturdu. Ne demek bu siyasi İslami bir toplum oluşturdu? Sadece bunlar bir araya gelip 5 vakit namaz kılıp Kur'an okuyan adamlar değiller. Bir liderleri var, projeleri var, kendi aralarında konuşuyorlar. Siyasi bir organizasyon gibi hem dini vecibelerini yerine getiriyorlar, dinlerini öğreniyorlar. Hem de aynı zamanda bir proje dahilinde başı belli, sonu belli bir programla dinlerine hizmet ediyorlar. Bunu da yaptıktan sonra Peygamberimiz, yani İslam cemaatini teşekkül ettirdikten sonra bu defa Peygamberimiz siyasi otorite arayışına girdi. Ne demek siyasi otorite arayışına girmek? Kabilelere tek tek gitti aleyhissalatü vesselam. Dedi ki kabilelere, sizi Allah'ın dinine davet ediyorum. Kabul ediyorsanız ne ala, kabul etmiyorsanız şu soruyu sordu onlara. Beni himayesi altına alıp beni memleketine götürecek, Rabbimin risaletini tebliğ etmem konusunda bana yardımcı olacak kim var? Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam siyasi bir himaye, bir güç, o gücü eline aldıktan sonra Allah'ın dinini dilediği gibi tebliğ edebileceği bir arayış içerisine girdi. Bir hemen hemen bütün kabilelere gitti. Yani o çevrede var olan bütün kabilelere gitti. Kimisi reddetti Peygamberimizi. Kimisi dinledi, cevap vermedi. Kimisi de aleyhissalatü vesselam'ı dinledi, sana yardım ederiz dediler. Tamam. Ama mesela Şeybanoğulları gibi yardım ederiz ama dediler tam yardım etmeyiz. Yani mesela bir nehir düşün. Nehrin bu tarafında yardım ederiz. Ama nehrin bu tarafı Pers İmparatorluğu olduğu için orada biz sana yardım edemeyiz dediler.
Peygamber dedi ki hayır, bu dine ancak bu dini her yönden kuşatan insanlar yardım edebilirler. Yani bana öyle bir söz vereceksiniz ki hiçbir kayıt olmayacak bu sözde. Yani biz canımızı malımızı koruduğumuz gibi seni koruruz ve Allah için her türlü fedakarlığı yaparız diyeceksiniz. Kabul etmedi. Ensar geldi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki biz seni koruruz. O sözü verdiler ve Peygamberimiz de hicret etti. Yani içinde bulunduğu küfür toplumundan çıktı. Gitti başka bir yurda, kendisine yardım etme sözü veren insanların yanına gitti. Burada devletini kurdu, kurumlarını oluşturdu ve Allah yolunda cihada başladı. Bu defa hem güçle hem de davet ile insanlara şeyi götürdü, daveti götürdü. İster bugün, ister 1000 sene sonra, isterse uzaya çıkalım fark etmez. Dinin ahkamı değişmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bu dini yeryüzüne hakim kıldıysa, sıfırdan bir İslami düzen inşa edilecekse eğer, Aleyhisselatü Vesselam'ın attığı adımlar bunlardır. Bunu Peygamberimizin özetlemesi de var. Ben Allah'ın bana emrettiği 5 şeyi size emrediyorum. İşitmek, itaat etmek, cemaat olmak, hicret etmek ve Allah yolunda cihad etmek. Yani 5 tane şey sayıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ben bu 5'ini biraz detaylandırmış oldum yani bu anlattıklarımı. Bunun için çalışacağız veya bunun için çalışan insanlar varsa onlara destek vereceğiz. Yani diyelim ki mesela sen diyebilirsin yani ben 22 yaşında bir gencim. Ben bu anlattıklarını nasıl yapayım? Yani bunlar bir altyapı istiyor, bir kültür istiyor, bir ilim istiyor. Doğru. Zaten bu bireysel olarak Beytullah kardeşimizin sorumluluğunda değil. Ya Beytullah kardeşimize Allah böyle bir yetenek vermiştir, o yapacak bunu. Ya da diyelim bakıyorsun işte X şahıs bunu yapıyor veya X topluluk bunu yapıyor. Yani inançları düzgün, itikadi duruşları düzgün, İslam'ı temsiliyetleri düzgün ve Allah Resulü'nün metoduna uygun hareket ediyorlar. Yani duygusal veya akılla değil, Allah Resulü'nün metoduna uygun hareket ediyorlar. Diyeceksin ki o zaman ben bu insanlara elimden geldiği kadar destek verip ben de bunlara yardımcı olacağım diyebilirsin.